3, hayır dur, 2, 1.
Başlatıyorum.
Merhaba arkadaşlar. Hayır ya. Arkadaşlar biz bir gün boyunca Luna Park işleteceğiz bugün. İznimizi aldık. Bütün ürünleri biz çalıştıracağız. Oyuncakların hepsini diyeceğim. Siz de sakın inanmayın.
Derya ablanız rüya görüyor.
<laughs>
Arkadaşlar şu an terk edilmiş, daha doğrusu artık kapanmayı yüz tutmuş bir Luna Park'tayız. Buradaki şey Ranger'dı değil mi bunun adı?
Discovery.
Yani Discovery miydi? Pardon.
Evet.
Maalesef ki birazcık dikkat et, burada camlar kırılmış. Yani biraz zarar vermişler galiba.
Tuşlar da çalışmıyor.
Bunu niye sökmemişler anlamadım.
Şöyle göstereyim. Hiçbiri çalışmıyor arkadaşlar. Denedik hepsini.
Gel bakalım Emir'ciğim.
Hiçbiri çalışmıyor. En son bunu sökeceklerdi.
Şimdi biz ne yapacağız arkadaşlar?
Sökmeleri lazım ama bence büyük parça diye sökmemişler.
Ha?
Sökmemişler bence büyük parça diye.
Bunu sonradan sanırım sökecekler. Neyse arkadaşlar biz aslında bugün niçin toplandık? Biz bugün pazar vlog yapacağız. Bakırköy pazarına geldik. Bakırköy pazarını biraz değiştirmişler.
Bak zaten burası Luna Park'ın zinciriydi.
Evet, alanıydı, artık değişmiş.
Aslında geçmişte yani bir saniye, tamam bir saniye bir dakika. Orada cam var, onun için bırakmıyorum.
Sen bu tarafa geç gel. Heh.
Ne yapıyorsun?
<laughs>
Pazar değişmiş arkadaşlar. Yeni haliyle bakalım nasıl. Daha da değişecekmiş ama idareten pazar kurmuşlar. Şimdi pazara gidiyoruz. Bakalım neler bulacağız. Neler alacağız. Bittim.
Hadi yürüyün bakalım.
Hadi gidelim. Hadi gidelim aşkım.
Dikkat. Görüşmek üzere oyuncak.
Hadi gidiyoruz.
Seni seviyoruz.
Hadi gidiyoruz.
Efe sakın, çok tehlikeli. Efe çok tehlikeli Efe.
Şu an yaptığın çok tehlikeli.
Çok tehlikeli.
O arada
Bak oraya aşağıya düşersin biliyor musun? O boşluktan sen geçersin.
kaysa Allah korusun ya, neler neler olur.
Çok yanlıştı bu yaptığın anneciğim. Bir daha sakın. Ne yapıyorsunuz?
Düşmüş burada.
Ne kuşu? Kuş mu buldunuz? Merhaba annem, kuş mu buldunuz?
Ya
Aa, minik kuş.
ama bunlar kesebilir. Bunun kökü. Bir de şu şey, bir dakika onları çek, şu şeyi koyayım.
Kuşu nereden buldunuz? Gördünüz?
Burada yerde gördüm. Yerde gördüm onu.
Kızımız.
Şu taşı alayım.
Ay minik kuş, korkma tamam mı?
Heh, onu çek, şu taşı koyayım.
Evet, sivri onlar.
Karton da kenarına düşmüştü de ben de öyle yaptım.
Bu tarafını koyalım da ona da zarar vermesin.
Tamam Emir gitme.
Hadi yürüyün bakalım.
İnşallah annen seni hemen bulur minik kuş. Hadi gidelim.
Var mı? Tamam.
Daha girişte başladık da.
Kolay gelsin.
Şimdi değil abla. Durmaz çünkü.
Tamam. Tamam. Sağ ol.
Kolay gelsin.
Teyzeciğim buraya mecburen döneceğiz araba için. Gel.
Oturttuğumuza göre artık pazara giriş yapabiliriz.
Hadi bakalım. Ay, hadi bakamıyoruz. <laughs>
Benim için her
Fazla canı yaşatmak için çok insan az bağışlıyor.
Efe, nasıl bir şey pazara gelmek?
Burada nasıl nefes alacağım?
<laughs> Alamıyor musun nefes? Neden?
Zor çünkü.
Teyzenler nerede?
Bilmiyorum.
Neredeler?
Ne şurubuymuş, yürü.
Emir, sevdin mi pazarı?
Eski haliyle daha iyiydi. Çok küçük olmuş böyle.
Efe bak. Takımlar çok güzel. Bakalım mı sana? Efe? <laughs>
Nefes alamıyorum ki ben.
Ne diyeyim var? Anneciğim ya merak etme. Bak şu an nefes alabiliyorsun. Bak şu an boşaldı. İyi mi? Efe şurada bak ne görüyorum. Takımlara bak.
Alalım mı Efe beğendiğinden bir tane?
Spider-Man'li. Bak şurada. Gel bakalım bir gel. Hiçbirini mi beğenmedin?
Burada nefes alırsam beğeneceğim ama alamıyorum.
Efe pazarı sevmedi, çıkmak istiyormuş.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Ben de çıkmak istiyorum ama yine de bir şeyler buluruz diye de direniyorum. <laughs>
Beğendin mi bir şey? Beğenmedin mi? Yürü o zaman. Ay karnım da acıkmaya başladı sanki.
Ya dur, daha yeni geldik ya.
<laughs> Bak o da acıkmaya başlamış. Ayakkabılar 195. Takımlar 250. Parfümler var. Renkli renkli çoraplar var. Terlikler var 30'a. Limonatacı abi var. Hah, gel. Şeker bakalım gel.
Boğulmadım da.
Baba kaybolacaksın diye korktun değil mi? Sakın elimi bırakma, tamam mı? Sanırım pazara gelmek çok iyi bir fikir değildi.
Şekerlere bakın, ben kenardayım.
Heh, tamam. Oo, bir sürü şeker var burada. Şeker dünyası yazıyor. Bak bakalım neler istiyorsun. Kardeşine de al ama. Bak bir tane şundan alalım bir. Ne dersin? İki tane mi? Tamam. O taraflarda var mı? İki tane çikolatalı gofret alalım mı? Abi poşet alabilir miyim bir tane poşet?
Önce beni çek sonra.
Tamam, seni de çekiyorum. <laughs> Tamam, iki tane de bize çikolatalı gofret verebilir misin?
Alttan vereyim erimem işinden.
Tamam.
Buyurun kanka.
Çok teşekkürler. Efe bak o taraflara bakalım mı gidip? Bunlardan var mı beğendiğin? Ha? Bak bir sürü. Bak bir tane şundan alalım. Bunu da anneanne çok seviyor. Şunu da aldık.
3 liraya haydi devam.
Seç bakalım başka. Tamam, o tarafa yürü. Geç bakalım oraya. Şimdi buradan bak bakalım var mı bir şey? İstediğin.
Ha? Bak bak bak. Var mı? Tamam peki geç beni bekle. Bakalım.
Sen yabancı değilsin, 15 lira tamam.
Tamamdır. Teşekkürler. Al bakalım Efe. Bekle. Bırakma elimi, tamam mı?
Cornetto'yu açar mısın?
Tamam yürü gel, önce bir bulalım teyzenleri. Buldum onu yolun sonunda. L L L L. <laughs> Geldik sonunda. Abi çok tatlıydı ama.
Öyle mi?
Ha, çok komik bir abiydi.
Şeker satıyor, şeker gibi olmuş demek ki. <laughs>
<laughs> Kardeşine de vermelisin bence. Emir'e göster bakalım ne yapacak.
Birazdan o şimdi susmaz.
Efe sana renkli boxer alalım mı?
Ya anne hadi ya.
<laughs> Efe sevgilim gibi elimi mi tutacaksın bütün pazar? Emir bak ne aldım. Bak bakalım. Ay Emir neler var içinde. Sevindin mi? Hepsi, anneciğim hepsini saklayacak mısın? Saklıyor.
Sıcaktan ölüyorum.
<laughs> Eriyorsun.
Bak gözlerim gidiyor artık.
<laughs> Hadi devam edelim.
Hadi ilerleyelim bakalım.
Kemerler, çantalar, gömlekler, elbiseler, rengarenk tişörtler, takılar, tokalar, mayolar, elbiseler ve daha neler neler. <laughs> Efe bak. Ne dersin? Bu olur mu? Dur bekle bakalım ne kadar. 220 mi? Bayağı pahalıymış ya. 220 ne ya? Pazardayız biz ya. Yanmışız Efe.
Aa, cici olalım.
Civciv almayalım annem, yazık.
Ölüme çare yok.
Baksana çok tatlılar.
Alalım.
Anneciğim almayalım. Civciv istiyor.
Yok la, civciv alma.
Baksana çok güzeller. Ne kadar civcivler?
Civciv var, evet civciv var.
Son hafta bir daha yok zaten.
Oy çok tatlılar.
Ne kadar?
Alalım.
10 TL'ymiş.
Kaç?
10.
Sonuç parası değil ki sonuç. O ne tavşan ne?
Hiç bilmiyor, hep öyle kalıyor.
Bir dakika bakayım şuna bir. Gel bakalım.
Anne.
Emi bak. Emi bak tavşan. Alacak mısınız? Ben beslemem.
Tavşanın bakımı çok zor. Ben üniversitedeyken baktım ama çok zor o.
Onun bakımı çok zor.
Efendim? Civciv almayalım annem, günah, çabuk ölüyorlar. <laughs> Efe. Efe o korktu senden. En rahatımız da Emir ha. Fark ettin mi? Senin tarafı da bulduk, hadi bakalım. Bak bakalım ne beğeneceğim. Efe aynısı evde var biliyorsun. Efe. Bunlardan almadığımı da biliyorsun. Başka bir şey seç bakalım.
Bakıyor musun?
Buradayız. Efe seçiyor.
Bunlardan bir tane.
Bekle anne geliyor.
Bekle Emir.
Geleceğim.
Heh.
Bunlardan bir tanesi bozulmuştu.
Efe. Hayır anneciğim onlardan değil. Başka bir şey olursa tamam. Bak pazarın sonuna geldik.
Yok ki bir şey.
Ha? Aa bak Emir'e. Ne kadar acaba?
Emi bak.
Ne kadar bunlar? Alalım mı bunu Emir'e?
Alalım alalım.
Emir bak sana ne aldım. Emir bak bak.
Emi otomatik alalım mı?
Bunu sen bir Emir'e göster, ben Efe'ye bakayım. Efe sen ne seçtin? Ha?
Yok yok.
Nasıl yok bir şey anneciğim ya? Ha?
Silahtan başka bir şey yok.
O zaman almayalım sana bir şey.
Ben gidiyorum.
Almayalım mı? İstediğim bir şey yok yani.
Sen indireceğim seni, tamam mı?
Anneciğim ya. Hayır onları istemiyorum. Emir istiyor mu bunu?
Şu an tek derdi inmek.
İnmek yok. Abla kalsın o zaman bu burada. Abla burada oturursak Emir buraya gelir. Biz onu alamayız. Biz geri yukarı hadi çıkalım artık.
Aşağıya doğru gitmiyor muyuz?
Yok ya bitsin, çok kalabalık, ben çok yoruldum. Acaba buradan çıksak direkt?
Tamam buradan çıkalım.
Buradan çıkalım hadi yürüyün ya. Yürüyün yürüyün. Pazar sanırım bir yanlış plandı arkadaşlar. Biz şimdi burada aman dikkat et çıkıyoruz. Oh be sonunda bitti pazar. Arkadaşlar pazarda hiçbir şey bulamadık. Keşke pazara da gelmeseydik.
Arkadaşlar aslında var bir şeyler ama o kadar dar bir alan ki bir ne bir şey bakabiliyorsunuz ne ilerleyebiliyorsunuz. Biz şu an onun yerine AVM'ye <laughs> gidiyoruz.
Abim şu aşağıda arkadaşlar, biz Marmara Forum'a gidiyoruz. Yemek de yiyemedik, hadi orada devam edelim. Herkes tamam mı?
Tamam.
Hazır mısınız?
Hazırız.
O zaman ben de geliyorum, bekleyin.
Tamam.
<laughs> Ya şaka yapacaktım olmadı. Kay bakalım Efe. Otoparka giriyoruz. Çek. Abla kaçsana. Abla. Abla ya kaç diyorum sana, kaç kaç.
Niye kaçayım?
Bir kere de kaç ya. Ne olacak?
Kızım bak böyle söylüyorsun, bir gün gerçekten bir şey yapıyoruz sanacaklar ya.
<laughs> Karnı acıkan bir çocuk var, çek. <laughs> Bu boş alanda teyzem park edecek yer bulabilecek mi?
Ya hep aynı şey yapıyorsunuz, bırak artık ya. Senin yüzünden neler diyorlar bana.
Hayır.
İşte bile.
5 dakikada park edecektik.
Aa.
Boyamıyor.
<laughs>
Emir.
Hadi hadi park etti bu sefer. Gene bak bak.
Hadi Emir gel koşalım.
<laughs> Hadi yürü ya. Sence bu ne?
Bilmiyorum ne.
Birazdan bunda alarm ötecekmiş ve bu titremeye başlayacak. Hayır olmaz, bu bizim değil.
Oyuncak değil o.
Bu titremeye başlayıp ötmeye başladığında makarnamız hazır olacakmış.
Burada 3 nokta mı yazıyor?
Vay.
Üçüncü sıradayız biz, onu yazıyor.
Bakayım.
Efendim anneciğim. Bekle, seninki de hazır olacak şimdi. Hala titremiyor. Hadi ya, ne zaman hazır olacak?
Dur elleme. Elleme.
Anne?
Elleme işte.
Evet anneciğim. Aa, bakın.
Efe bak ötüyor.
Efe, gideyim mi? Bekleteyim mi onları?
Hayır canım.
Tamam hadi gidiyorum, hadi hadi. Gidiyorum yemeğe almaya. Tamam bir dur ya. Tamam geliyoruz be kardeşim. Bitti, çıkma vakti. Şimdi nereye Tubi?
Oyuncakçıya.
Of yapma ya. Bu kısmı hiç sevmiyorum ben.
Bak ne diyor.
Ne diyor?
Oyuncak almaya.
Emir nereye geldik? Emir beni hiç görmüyorsun bile oğlum.
Anne, bu şeyi burada.
Neleri beğendin?
Hadi, yedim anne, şuraya bakalım.
Hepsini mi beğendin? Hadi bak bakalım hangilerini beğeneceksin.
Anne bu.
Onu mu seçtin?
Seçtim anne.
Peki anneciğim, tamam.
İşte bu kadar.
Anne bu. Anne.
Efendim bunlardan mı istedin? Ama bunlar senin seveceğin şeyler değil ki. Başka bak.
Sen bütün yumurtaları buldun.
Aa, çok güzelmiş Emir.
<laughs>
Tamam süpermiş annem. Ne oldu?
Biraz istediğini bulamadığı için canı sıkılmış. Bak ne varmış.
Sen de her şeyi bulabiliyorsun.
Ama çok güzel kavuna bak ya. Ben bile bayıldım. Bak şöyle geç.
Bakabilir miyim?
Aa.
İkisiyle bir anlaşma yapacağım. Çok yorulduk. Emir, sana da diyorum, sana da. Bu son dediğin yere de gideceğiz. Oradan sonra eve, anlaştık mı? Anlaştık mı?
Nereye gidiyorsun Emir ya?
Açıl susam açıl. Teşekkür ediyoruz. Bakalım nasıl bir yer. Efe birazcık zorlu bir parkura benziyor. 3 part yeri var. Bak birincisi şu kısım. İkincisi şu kısım. Üçüncüsü de onun yanı. Hayır değil değil, içine girebiliyorsun. Gel bak, yürü.
Gel bakalım.
Oh.
Bütün şey iplerle dolu.
Ağlarla dolu, evet. De gir.
Ama yasak.
De şuna değil de. Yasak değil de bak iç kısmında birileri var da nereden giriliyor? Nerede? Aa, Efe'yi gördüm şurada Efe. Efe nasıl? Buradan çıkmaz mısın sen? Şuradan geçecek şimdi. Efe. Oradan nasıl inecek onu merak ediyorum ben. Ben bir Efe Emir'e bakayım. Abla ben bir Emir'e bakıp geliyorum.
Şuranın içini bir alsaydın çekip 2 dakika baksaydın.
Dur bakayım, merak ettim. İçerisi nasıl?
İyi ama zor çıkılıyor.
Zor mu? Çok merak ettim içeriği. Efe şöyle bir al bakayım çek, çok merak ettim. Sende kamera. Şu an.
İçeriği çekmeye çıkıyoruz galiba. Biraz daha çıkacağız. Çıktık. Burada kocaman bir kaydırak var böyle. Şimdi oradan kayacağız. Kayıyoruz. Bayağı iyiydi. Bayağı iyiydi.
Çekti mi Efe?
Evet.
Bakalım. Şimdi ben devraldım arkadaşlar. Şurada da var. Efe! Efe! Şuraya bir baksana, o ne diye?
Ayağımı yara yaptı bu ayakkabı.
Aa, nasıl yere yaptı? Hani? Ay dur bakayım bir dakika bekle. Oo Efe.
Hadi gel, ne yapıyorsun sen orada? Hadi kay bakalım kaydıraktan. Tamam hadi kay bakalım buradan. Efe gitti gelecek, sen kay. Efe'nin şimdi büyük yerde olduğunu nasıl söyleyeyim sana Emir? Aferin Emir'e, hadi. Kay bakalım, aferin Emir'e. Aa, burada biri mi? Öbürüne binelim. Gel öbürüne gidelim biz de. Gel biz öbürüne gidelim. İkiniz aynı anda binmeyin. Allah, buna da giremedi. Emir bekle, şimdi binme. Sıra bekle, tamam mı? Şu öbürüne koş, sıra sana gelsin hemen. Allah. Aferin. Aferin.
Ne oldu? Ben de.
Of, beni beklemediler ya. Neredeler? Heh, şuradalar.
Doymadınız mı ya artık? Gezmelere doymadınız mı? Ne yapıyorsunuz?
Gireceğim onlara dokunacağım diyor.
Ay çok tatlılar.
Derya.
Annem onlara dokunamazsın.
Emir hayır giremeyiz.
Pazardaki gibi bu da çok tatlı.
Uyuyorlar.
Uyuyorlar evet, bak orada da var.
Ama gördüm.
Hadi artık eve gidelim ne olur.
Ne diyor? Ne diyor?
Ne oldu Emir? Yiyeceksin mi?
Hayır gireceğim diyor.
Ha gireceğim.
Gireceğim dokunacağım diyor.
Hadi gidiyoruz hadi artık eve.
Neyse arkadaşlar pazarla başlayıp
Allah girdi. Girdi vallahi girdi. Girdi kaçtı, koşun. Bekliyorum onları. <laughs>
100 lira vurdum. Abi çok fena baktı.
Arkadaşlar bugünlük bizden bu kadar. Gel anneciğim yürü yürü. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Instagram'dan takip edip çekilişe katılmayı hiç unutmayın.
Evet yani kesinlikle unutmayın. Arkadaşlar hoşça kalın. Hadi gidelim.
Sizleri seviyoruz arkadaşlar. Bay bay.
Emir hayır kaçma.
Hayır, hayır yürü.
Emir kaçma. Allah seni Emir.
Abla yürü. <laughs>